Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu yıl her sene olduğu gibi ben de kendime kişisel yeni yıl hedefleri belirledim. 2016'da yaptıklarımın üzerine 2017'de yepyeni hedefler koydum. Bu yıl günlük yaşantınızda, kişisel çalışma hayatınızda daha verimli olabilmenizi, daha eğlenceli bir şekilde öğrenmenizi sağlayacak bir takım araçlar paylaşacağım sizlerle YouTube kanalı aracılığıyla. Kişisel notlarınızı görseller aracılığıyla alabilmeniz için görsel düşünme metotları paylaşacağım. Her pazar birlikte görsel düşünme metotları öğreneceğiz. Pratik, hiçbir bilgi ve deneyime gerek olmadan öğrenebileceğiniz araçlar paylaşacağım sizlerle. O zaman hiç vakit kaybetmeden GörselNotAl serisinin ilk videosuna birlikte başlayalım. Görsel düşünme nedir? Düşünme eyleminin görseller aracılığıyla anlatılmasına ya da aktarılmasına görsel düşünme adı veriyoruz. Görsel düşünme hakkında ilk bilinen yanlış şey, onun sadece belirli insanlara ait, belirli insanlara özgü bir özellik olduğu. Fakat bu büyük bir yanlış. Çizim yapamıyor olabilirsiniz fakat aslında hepimiz birer görsel düşünürüz. Eğer şu an bu videoyu izlediğiniz odaya düşüp yuvarlanmadan gelebildiyseniz hali hazırda zaten bir görsel düşünürsünüz demektir. Görsel düşünmeyi, görsel not almaya pratik etmek için adı üstünde dediğim gibi bolca pratik yapmanız, bu temel basit teknikleri bolca günlük hayatınızda kullanmanız gerekmekte. Görsel düşünmenin tam 4 tane aşaması var. İsterseniz gelin birlikte bunlardan söz edelim önce. İlk aşamanın adı bakmak. Bakmak, çevremizde gördüğümüz olayları, çevremizde gördüğümüz veriyi, bilgiyi toparlamak ve kaba taslak, kabaca ilk aşamada onu belirli bir çerçeveye sokmak, belirli bir süzgeçten geçirmek anlamına gelir aslında. İkinci aşama olan görmek, baktıklarımızın belirli bir tarafına odaklanmaktır. Belirli bir tarafını anlamlandırmaya çalışmaktır. Bu görme eylemini zihnimiz çoğunlukla bilinçsiz olarak gerçekleştirir. Ancak zamanla dış dünyadaki şeyleri görmeye pratik edersek zihnimizi, onu bilinçli olarak da anlamlandırmaya çalışırız. Üçüncü aşama düşlemek ise bakmanın ardından gelen görme eyleminin sonunda var olan ya da var olmayan şeyleri zihnimizde görselleştirmek demektir. Bu sıklıkla ilk aşamada pratik ettiğimiz zaman var olan bir takım şeyleri zihnimizde düşleriz ya da hayal ederiz, canlandırırız. Ama ilerleyen aşamalarda daha önce görmediğimiz şeyleri de zihnimizde düşleyebiliriz, zihnimizde hayalini kurabiliriz. Dördüncü aşama olan göstermek aslında paylaşmak demektir. Düşlerimiz arasında bazı bağlantılar, örüntüler yakalarız ve artık o bütün veriyi anlamlandırma aşamasına gelmişiz demektir. Ve anlamlandırdığımız şeyleri insanlarla paylaşırız.
Bunu genelde insanlarla sözel olarak gerçekleştiririz. Çok azımız bunu görseller aracılığıyla anlatmaya çalışır ve zaten videonun geri kalanı da bununla alakalı. Peki görsel düşünme buysa görsel not alma nedir? Görsel düşünme davranışını fiziksel hayata 3 şekilde aktarabiliyoruz. Bunlardan ilki üzerine konuşacağımız şey görsel not alma, ikincisi görsel kayıt, üçüncüsü ise görsel kolaylaştırıcılık. Görsel not alma daha kişisel boyutta bilgi ve veriyi görselleştirmeyi ifade ediyor. Bu daha çok aslında günlük hayatta yeni bir şeyler öğrenirken, yeni bir şeyler dinlerken görselleri, bilgiyi bir şekilde anlamlandırmaya, görseller aracılığıyla anlamlandırmaya yarayan kişisel bir görsel düşünme boyutunu ifade ediyor. Görsel kayıt ise daha büyük fiziksel kağıtlara gördüklerinizi ve duyduklarınızı anlamlandırarak kaydetmenize yarayan bir model. Bunlar genelde etkinlikleri görselleştiren kişilerde görülen bir davranış özelliği ve benim çalışmalarımı da şu an ekranınızın önünde görebilirsiniz. Farklı boyutlarda kağıtlara, farklı kurumlara veya da bireylere farklı amaçlarla bilgiyi görselleştirmeyi, anlık eş zamanlı olarak görselleştirmeyi ifade ediyor görsel kayıt. Görsel kolaylaştırıcılık ise özellikle belirli bir grubu, belirli bir çıktıya, amaca yönelik görseller aracılığıyla, görsel temalar, çizelgeler, tuvaller aracılığıyla kolaylaştırmaya yarıyor. Bu da genelde biraz daha koçluk ve mentorluk davranışıyla ya da yeteneğiyle, yetkinliğiyle birleştirildiğinde ortaya güzel sonuçların çıkmasını sağlayan yepyeni bir özellik. Özellikle yeni bir toplantı kolaylaştırma biçimi. Peki görsel düşünme ya da görsel bir düşünür olmak size ne kazandırıyor diye soru soruyor olabilirsiniz, düşünüyor olabilirsiniz. Özellikle bir öğretmenseniz görsel düşünme, öğrenmeye devam eden bir meslek grubunda olan siz öğretmenler için harika bir öğrenme alışkanlığı. Bunun dışında eğer siz bilgiyi görseller aracılığıyla kaydetmeye başladıysanız ve alışkanlığınız haline getirdiyseniz kesinlikle ve kesinlikle öğrencileriniz buna bayılacaktır. Tahtaya aldığınız notları, hazırladığınız müfredat materyallerini bile görseller aracılığıyla el çizimlerinizle artık oluşturabilirsiniz. Eğer bir girişimci iseniz görsel düşünür olmak da size harika vakit kazandırıyor özellikle. Çünkü fikrinizi hızlı bir şekilde, yalın bir şekilde ve anlaşılır bir şekilde aktarmanız gerekiyor. Girişimcilerin özellikle hız ve kısa sürede daha anlamlı sonuçlar alabilmek en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi ve görsel düşünme girişimciler için muazzam bir araç. Hepsinden de öte gerçekten öğrenmeye tutku duyan bir bireyseniz bu dünya üzerindeki, günlük yaşantınız üzerindeki her bir bilgiye, kulağınıza gelen her bir size yardımcı olabilecek şeyi daha anlamlı, daha paylaşılabilir ve daha güzel bir hale sokuyorsunuz aslında. Görsel düşünme, yani görseller aracılığıyla düşünme Aslında 6. bir duyu organı gibi, evrensel, uluslararası bir duyu organı gibi çalışıyor ve size bu saydıklarımdan da daha fazla birçok davranış, birçok yenilik katacaktır hayatınıza eminim. Görsel not almak için hazır mıyız? O zaman en yakınınızdaki bir adet çizgisiz kağıdı ve bir adet de sizlere biraz sonra da paylaşacağım modelde kaleminizi yanınıza alın. Çünkü teorik ders tamamlandı ve şimdi her pazar olacağı gibi ilk görsel not alma videomuza başlıyoruz. Kalemler hazırsa şimdi ekranın şurasındaki videoya tıklayarak görsel not alma vlog serisinin, video serisinin ilk videosuyla görsel çizmeye birlikte başlayalım. Görüşmek üzere.